Münafığın en ızdırap duyduğu konulardan biri, münafık alametlerinin anlatılmasını dinlemektir.
Münafığın canını en çok acıtan, ruhunu en çok yakıp kavuran konulardan biri, münafıklığın sırlarını anlatan Kur'an ayetlerini duymak, münafık karakterinin deşifre edilmesini dinlemek zorunda kalmaktır. Çünkü bu onun tüm oyununu bozacak, onun gizliliğini ortadan kaldıracak ve sinsice hareket edebilmesini tamamen engelleyecektir. Çünkü münafık, münafıklığını ancak sinsiliği ve gizliliği sayesinde istediği gibi yaşayabilir. Bu imkanlar elinden alındığında eli kolu bağlanmış hale gelir. Tüm sinsi yöntemlerin açıkça deşifre olduğu, çevresindeki herkesin münafığın şeytani sanatını bildiği bir ortamda münafık kolay kolay eylem yapamayacaktır. Çünkü her oynamaya çalıştığı oyun etrafındaki Müslümanlar tarafından anlaşılacak, bakanlar onun her yaptığının münafık tavırları olduğunu hemen fark edeceklerdir. İşte o zaman da münafık kendine hayat sahası bulamayacak ve eylemlerini durdurmak zorunda kalacaktır. İşte tüm bu gerçeklerin şuurunda olan münafık, Müslümanların münafıklığın yanlışlığını anlattıkları hiçbir faaliyet yapmalarını istemez. Ne Kur'an'daki münafık ayetlerini anlatmalarını, ne münafık karakteri üzerine imani sohbetler yapmalarını, ne bu konularda yazılar yazılmasını, ne de sosyal medyada, televizyon kanallarında, dergilerde, kitaplarda bu yönde bilgilerin paylaşılmasını ister. Elinden geldiğince tüm bu çalışmaları durdurup engellemeye çalışır. Kimi zaman da bu yönde faaliyet yapacak kişileri lüzumsuz sözlerle meşgul edip vakitlerini alarak, kimi zaman uykusuz bırakarak, kimi zaman onları boş işlerde yorup bitkin hale getirerek, kimi zaman da çalışacakları ortamlarda gürültü yapıp, örneğin radyonun ya da televizyonun sesini açarak, yüksek sesle konuşarak dikkatlerini dağıtmayı ve çalışmalarını engellemeyi hedefler. Münafığın gösterdiği bunca çabaya ve oynadığı onca oyuna rağmen tüm bunlara engel olamaması ise onu çok kızdırır. Münafıklığın deşifresinin çok mükemmel bir şekilde yapılarak bu bilgileri hemen herkesin öğrenmesinin sağlanması, münafığın büyük bir paniğe kapılmasına neden olur. Tüm bunların kendine getirebileceği zararları düşündükçe münafık dehşete düşer. Ancak bir de münafık alametlerini anlatan Kur'an ayetlerini ve bu doğrultudaki açıklamaları bizzat kendinin dinlemek zorunda kalması, münafığın iyice delirip azgınlaşmasına ve korkuya kapılmasına neden olur. Allah Nuh suresinde Nuh Aleyhisselam'ın çevresindeki münafıkları ve inkar edenleri her Kur'an'a davet edişinde onları münafıklıktan ve küfürden her kurtarmaya çağrışında bu insanların anlatılanları hiçbir şekilde dinlemek istemediklerini haber vermiştir. İşte peygamberler gibi diğer Müslümanlar da münafıkları Kur'an ahlakını tebliğ ettiklerinde, onlara samimiyetsizliklerini anlattıklarında münafıklar aynı ayette bildirildiği gibi anlatılanları duymamak için kaçacak yer ararlar. Eğer bu konuşmalar bir sohbet ortamında yapılıyorsa ya hemen yeni bir konu açıp münafıklıkla ilgili bahsin kapanmasını sağlamaya çalışır ya da hemen bir bahane bularak oradan uzaklaşırlar.
Eğer Müslümanların bu sohbetinin yandaki bir odadan duymak zorunda kalıyorlarsa, hemen kapıları kapatıp o konuşmanın sesini bastıracak şekilde yüksek sesle müzik ya da televizyon programı açarlar. Eğer münafıklıkla ilgili ayet ve açıklamaları bir televizyon kanalından, radyodan ya da internet üzerinde bir yayından dinlemek durumunda kalıyorlarsa, bu sefer de hemen ya televizyonu kapar, ya yayının sesini kısar ya da hemen kanal değiştirirler. Ya da gürültü yaparak, konuşarak bu anlatılanların hem dinlenmesini engellemeye çalışır hem de kendileri duymamış olurlar. Allah bir ayette münafıkların bu tavrını şöyle haber vermiştir.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Ona ayetlerimiz okunduğunda sanki işitmiyormuş ve kulaklarında bir ağırlık varmış gibi büyüklük taslayarak müstekbirce sırtını çevirir. Artık sen ona acı bir azapla müjde ver. Lokman Suresi 7. Ayet.
Ayette Allah, münafığın kendini müstahni görerek ve büyüklük taslayarak anlatılanları dinlemediğini söylemiştir. Münafık anlatılanları bilerek ve kasıtlı olarak dinlememektedir. Kendince bu şekilde Müslümanlara karşı bir eylem yapmakta ve ne yaparsanız yapın, ne anlatırsanız anlatın, ben sizi dinlemiyorum ve anlattıklarınızdan da etkilenmiyorum mesajı vermeye çalışmaktadır. Bu eylemiyle münafık, münafıklıktan kurtulmak istemediğini ve samimi olmaya niyetli olmadığını, sinsi hayatını sürdürmekte ne kadar kararlı olduğunu açıkça beraberindeki Müslümanlara göstermeye çalışmaktadır. Burada dikkat çekici olan ise münafığın ahmaklığıdır. Münafık, münafık karakterine dair bilgileri yalnızca kendinin duymamasının her şeyi halledip çözüme kavuşturacağını düşünür. Oysa ki o duymasa da tüm Müslümanlar münafığın kirli dünyası hakkındaki her detayı öğrenmekte ve münafığı gördükleri yerde doğrudan tanıyacakları bir anlayış kazanmaktadırlar. Bir tek o dinlemiyordur ama televizyon, radyo, internet gibi kanallardan, tüm dergilerden, kitaplardan, makalelerden tüm dünya münafık karakterini öğrenmektedir. Ancak münafık ahmaklığı dolayısıyla tüm dünyanın bilmesini önemli görmez, sadece kendisinin dinlemiyor olmasının onun sinsi sistemini korumaya yeteceğini düşünür. Allah bir Kur'an ayetinde münafığın bu akılsızca yöntemlerini ve bununla sonuç alıp başarılı olabilmeyi umduklarını şöyle bildirmiştir.
Şeytandan Allah'a sığınırım. İnkar edenler dediler ki, bu Kur'an'ı dinlemeyin ve onda okunurken yaygaralar koparın. Belki üstün gelirsiniz. Artık gerçekten o inkar edenlere şiddetli bir azap tattıracağız ve yaptıklarının en kötüsüyle cezalandıracağız. Fussilet Suresi 26-27. Ayet.
Bu Kur'an'ı dinlemeyin ve onda okunurken yaygaralar koparın sözleri, şeytanın tüm inkarcılara ve münafıklara imana yaklaşmamaları için fısıldadığı şeytani bir direnme yöntemidir. İşte münafık da şeytandan öğrendiği bu yöntemi tam olarak uygulamakta ve münafıklık aleyhinde tek bir söz duymayacak şekilde kendine yapılan tebliğlerden kaçmaktadır. Allah münafığın bu ruh halini bir ayette şeytandan Allah'a sığınırım.
Ki onlar beni zikretme konusunda gözleri bir perde içindeydi. Kur'an'ı dinlemeye katlanamazlardı. Kehf suresi 101 sözleriyle açıklamıştır. Münafıklar kendi şeytani dünyalarını deşifre eden, münafıklık hakkındaki ayet ve konuşmaları dinlemek istemediklerini ve bu konudaki kararlılıklarını çok açık bir şekilde ortaya koyarlar. Ancak bu konuda bilinmesi gereken önemli bir başka bilgi daha vardır. Münafıklar büyük bir titizlikle dinlemekten kaçtıkları bu Kur'an ayetlerini ve açıklamalarını dinleseler de anlamazlar. Allah'ın Kur'an'da şeytandan Allah'a sığınırım, de ki o iman edenler için bir hidayet ve bir şifadır. İman etmeyenlerin ise kulaklarında bir ağırlık vardır ve o Kur'an onlara karşı bir körlüktür. İşte onlara uzak bir yerden seslenilir. Fussilet suresi 44 sözleriyle bildirdiği gibi münafıkların Kur'an ayetlerine karşı kulaklarında bir ağırlık vardır. Anlatılanları duysalar da anlayamaz, kavrayamaz ve duyduklarından samimi bir şekilde etkilenmezler. Allah onların bu durumunu şeytandan Allah'a sığınırım, Kur'an onlara karşı bir körlüktür sözleriyle ifade etmiştir. Sanki onlara uzak bir yerden seslenilir cümlesiyle belirtildiği gibi dinledikleri münafığa çok uzaktan gelen bir ses gibidir. Kalbine ulaşıp içinde bir etki meydana getirmez. Nitekim dönemin inkarcıları da Hz. Şuayb Aleyhisselam'a bu durumlarını şu sözleriyle açıklamışlardı. Şeytandan Allah'a sığınıyorum. Ey Şuayb dediler, senin söylediklerinin çoğunu biz kavrayıp anlamıyoruz. Şuayb Peygamber Aleyhisselam onlara yıllar boyu tebliğ yaptığı halde bunları dinlemek istemedikleri ve üzerlerine alınmadıkları için biz bunları kavrayıp anlamıyoruz diyerek yüz çevirmişlerdi. Kur'an'da bu konu hakkında verilen tüm bilgiler, Kur'an ayetlerinin okunmasının, münafık alametlerinin anlatılmasının yalnızca Müslümanlara fayda getirdiğini, münafık olmakta kararlı olan hiçbir kimsenin ise bunlardan hiçbir şekilde etkilenmediğini ortaya koymaktadır. Müslüman anlatılanları dinleyerek ahlakındaki tüm eksiklikleri giderip düzeltme imkanı bulurken, münafık ise değişmeye, düzelmeye ve münafıklıktan vazgeçmeye hiç niyeti olmadığı için baştan bu bilgileri dinlemekten kaçınır. Allah bir Kur'an ayetinde şeytandan Allah'a sığınırım, onların kalpleri parçalanmadıkça kurdukları bina kalplerinde bir şüphe olarak sürüp gidecektir. Tevbe suresi 110 sözleriyle münafıkların kalpleri parçalanmadıkça vazgeçmeyeceklerini ve imana karşı direnmeye devam edeceklerini haber vermiştir.
Münafığı münafık alametleri yakar. Yani üstüne benzin dökmüş, yakmışsın gibi şeytanı. Münafığı mahveder münafık alametleri. Onu duydukça çıldırır. Kulaklarıyla dinlemek istemez, ellerini kulaklarına kapatır. Cinnet geçirir adeta. Münafığın çok canını yakar münafık alametleri. Ona azap verdiği için Allah Kur'an'ı ayetlerine koymuştur. Yani müminleri kurtarmak, onlara da azap olması için. Çünkü azap olduğunu kendileri söylüyor münafıklar zaten, acı çektiklerini. Belirtiyorlar yani. Duymak istemiyorlar, Kur'an'da da var. Elleriyle kulaklarını kapatıyorlar. Acı duyuyorlar münafık alametlerini duymaktan. Izdırap duyuyorlar.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Doğrusu ben, onları bağışlaman için her davet edişimde, onlar parmaklarını kulaklarına tıkadılar, örtülerini başlarına çektiler ve büyüklük tasladıkça büyüklük gösterip direttiler. Nuh Suresi 7. Ayet.
Münafık ayetleri, küfür ayetleri müminlere yöneliktir. Küfür ve münafıklar etkilenmez bu ayetlerden söyleyeyim. Mümin etkilenir. Müminin kalbinde derin etki yapar. Onun için biz kendimize anlatıyoruz. Müminlere anlatıyoruz. İnananlara anlatıyoruz. Münafık ve kafir içinden içinden kinlenir, öfkelenir, nefreti artar. Ayette diyor ki onlar nefretini artırmaktan başka bir faydası olmadı diyor ayeti. Yeni sure indiğinde hanginizin imanını artırdı derler diyor. Onların öfkesini artırmaktan başka bir etkisi olmadı diyor Allah. Kinini ve nefretini daha da artırır. Müminin imanını artırır, münafığın kinini ve öfkesini de artırır. Mümin kendini düzeltir, kafir daha da beter hale gelir. Münafık daha beter hale gelir. Münafık daha sinsi, daha azgın olur. Daha kalbi kararır. Müminin kalbi aydınlanır, ferahlar yani.